F A S O N Radyo.
Selamun aleyküm sevgili dinleyicilerimiz, ben Vahit Fason Radyo'da yine karşınızdayım. Bugün Orta Doğu ve ülkemiz gündemine dair önemli gelişmeler ve yazılarla karşınızdayız. Müsaadenizle önce komşularımızın basınında neler konuşulduğuna bir göz atalım. Bugün İsrail basını oldukça dikkat çekici haberler yayınladı. İsrail'in önde gelen medya organlarından Jerusalem Post'ta İstanbul'da gerçekleşme ihtimali olan bir terör saldırısının Türk polis tarafından önlendiği haberine yer verildi. Özbek uyruklu bir şahıs sinagoglara ve Yahudi okullarına saldırı düzenlemek isterken yakalanmış. Allah milletimizi korusun. Türk emniyeti bir kez daha dünya önünde ne kadar başarılı ve kararlı olduğunu gösterdi. İsrail basını bir yandan bu başarıyı takdir ederken, diğer yandan demokrasi karşıtı yasa tasarılarına Türkiye'yi örnek göstererek eleştirilerde bulunmuş. Buna alıştık artık çünkü Türkiye'yi eleştirmek Batı medyasının ezberinde olan bir şey. Ama ne demiş Mehmet Akif Ersoy? Doğruysan varsın kalıcı, eğriysen yapışsın yakana kara. Bir başka konu ise İran basınından. Orada da spor gündemiyle Türkiye'yi konuşmuşlar. Fenerbahçe ve Galatasaray başta olmak üzere Türk takımlarının Avrupa'da gösterdiği performans sayesinde UEFA sıralamasında yerimizin yükseldiğini yazmışlar. İnşallah bu başarılarımızın devamı gelir. Çünkü spor bir milletin yüzüdür. Ülkemizin her alanda güçlü olduğunu göstermeli, Avrupa'ya, dünyaya bu mesajı vermeliyiz. Şimdi ülkemiz yazarlarının yazılarına geçelim. Hürriyet gazetesinde Ahmet Hakan'ın yazısı malum TÜSİAD'la ilgili tartışmaları ele almış. Ahmet Hakan, eskiden TÜSİAD'ın ülkedeki ekonomik ve siyasi dengelere kolayca yön verebildiğini ama artık Türkiye'nin bugünlerin çok gerisinde kaldığını belirtiyor. Eskiden TÜSİAD kaşını kaldırdı mı hükümetler eyvah derdi diyor. Artık bu düzen kalmadı. Ahmet Hakan haklı. Yeni Türkiye'de güç vesayet odaklarına değil, halka dayanıyor. Ama yazıda bir eleştiri de var. TÜSİAD'ın başkanlarının adliyeye götürülme şeklinin yanlış olduğunu düşünüyor. Ben de devletimizin eleştirileri veya karşıt fikirleri demokratik bir olgunlukla karşılaması gerektiğini düşünüyorum. Çünkü esas olan milletin huzuru ve güvenidir.
Abdülkadir Selvi'ye bakacak olursak, AK Parti'deki değişim süreçlerinden bahsetmiş. Erdoğan'ın ekip ve yönetimde mevcut kadroları gençleştirdiğini ve yenilediğini yazmış. Önümüzdeki günlerde hem parti içinde hem de kabinede köklü değişikliklerin olacağının sinyalini vermiş. Selvi ayrıca Ulaştırma Bakanı Uraloğlu'nun İsrailli bir bakanın görüşme talebini reddetmesini övgüyle karşılamış. Devlet adamlığı budur diyor. Aynen öyle. Bizim kim dost, kim düşman olduğunu bilip ona göre tavır almamız şart. Türkiye'nin ilkeli bir dış politika yürütmesi elzemdir. Yine Hürriyet'te Mehmet Metiner'in yazısında Kürt meselesiyle ilgili oldukça vurgulu bir irade sergilendiğini görüyoruz. Metiner, hem devlete hem de terör örgütüne cesur bir şekilde çağrılarda bulunuyor. Silahın devre dışı bırakılmasının barışa giden yolda önemli bir adım olacağını savunuyor. Evet, Türkiye'nin bu meselede çok bedeller ödediği gerçek. Ancak artık barış ve huzurun tesis edilmesi gerekiyorsa buna ilişkin gerçekçi adımları konuşmalıyız. Metiner'in Kürtlerin haklarının tanındığı bir demokrasi vurgusu yapması, Türkiye'nin birlik ve beraberlik eksenli mesajıyla uyumludur. Sabah gazetesinden Mahmut Övür ise A B D'nin Avrasya politikalarını Çin ve Rusya ekseninde yorumlamış. Avrasya'nın küresel güç mücadelesinde önemli bir rol oynayacağını ve Türkiye'nin bölgedeki oyun kurucu pozisyonunun daha da güçleneceğini savunmuş. Suriye'deki gelişmelere de dikkat çeken Övür, devam eden iç savaşın Türkiye için nasıl fırsatlara ve tehditlere gebe olduğuna değinmiş. Elhak doğru. Türkiye'nin stratejik akılla hareket ederek bu denklemi lehine çevirmesi gerekiyor. Son olarak Sabah gazetesinden Haşmet Babaoğlu'nun duygusal bir yazısına değinelim. Babaoğlu Filistin'de yaşanan bir hikayeye dikkat çekmiş. İsrail zindanlarından serbest bırakıldığı gün yirmi üç yıl boyunca bekleyen nişanlısına kavuşan bir Filistinlinin öyküsü sabır ve sadakatin ne demek olduğunu bir kez daha hatırlattı. Bu hikaye aynı zamanda Gazze halkının erdemli direnişinin bir yansıması değil de nedir? Biz ders alıyor muyuz? O ayrı bir mesele ama bu halkın kararlılığı hepimize ibret olmalı. Bugünlük bu kadar değerli dinleyiciler. Unutmayalım, Türkiye büyük ve kutlu bir yolculuk içinde. Orta Doğu'dan Avrupa'ya, içeriden dışarıya kadar yeniden büyük Türkiye'yi inşa ediyoruz. Millet olarak emin adımlarla yürümeye devam edelim. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum inşallah. Sağlıcakla kalın.
F A S O N Radyo.